YILMEK Meslek Edindirme Kursları'nın yeni adresi Yeşil Kurs Merkezi. Bu kurslardan bir tanesi takı tasarım kursu. Renkli boncuklar ilmek ilmek işlenip yetenekli parmakların özgün fikirleriyle birer takıya dönüşüyor.
Yeşil Kurs Merkezi'ndeyiz. Takı tasarıma müracaat ettim. Geldim, severek yapmaya çalışacağım inşallah.
Burada bu benim ikinci günüm ve ilk defa elimi sürüyorum. Ablam sayesinde geldim buraya. Önce ablam kaydoldu. Ben Muradiye'den geliyorum ama ulaşımı kolay.
Duydum belediyenin belirli etkinliklerinin olduğunu. Başladım ve memnunum. Bir ay oldu hemen hemen.
İnternet üzerinden gördüm. Hemen başvurdum. Geldik işte bir aydır buradayız. Güzel işler yapıyoruz. Hocamız güzel şeyler öğretiyor.
İnternetten başvurdum. Konum olarak çok iyi. Tam merkezi oluyor zaten. Ve ben bayanlarla da hani erkeklerle de katılmasını istiyorum kursumuza.